Discord ve Telegram'daki sapkınlıkları son 2 gündür görüyorsunuz. Sizlere küçük kız çocuklarının nasıl şantaja maruz kaldığını, taciz edildiğini, zorbalandığını göstermeye çalıştık. Bu sapkınlar kişisel verilerinizin ele geçirilmesinden sonra daha da tehlikeli bir hale dönüştüler. Sadece kız çocukları değil, milyonlarca insan şu an tehlike altında. Ve ben bunu 2,5 yıl önce yetkililere göstermeye çalıştım, anlattım. Ancak hiçbir adım atılmadı. Bu bölümde bu sapkınların elindeki tüm verilerin neler olduğunu sizlere anlatmaya çalışacağım. Ve ilk kez hangi verilerinizin çalındığını ve çalınmakta olduğunu göreceksiniz. Öncelikle bütün soy ağacınız çalındı. Hiç tanımadığınız bir akrabanızın bilgisi bile buraya düşüyor. Mesela burada gördüğünüz kişiler benim soy ağacıma ait. Dedemin kardeşinin çocukları, onların torunlarının torunlarını bile burada görebiliyorsunuz. Hatta bir açığı da sizlere burada söyleyeyim. Dolandırıcılar bu sistem üzerinden annenizin kızlık soyadına da erişebiliyor. Yani o bankaların sizlere sorduğu soruların hiçbir anlamı yok. Cep sorgulama var. Yani bu sistemde isim soy isminizden bulduğu TC ile burada arama yaptığında size ait, ailenize ait telefon numaraları tek tek çıkıyor. O küçük kız çocuklarına bununla şantaj yapıyorlar. O sapkınlar bu çocuklara istediklerini yapmazlarsa bütün ailesine çıplak fotoğraflarını atacağını veya ailesini tehdit edeceğini söylüyorlar. Bu çıplak fotoğrafların çoğu da zaten montajla yapılmış. Ama küçük kız çocukları bunlardan korkuyor, çekiniyor. O nedenle bazısı ailesine söylüyor, bazısı ise korkusundan ne diyorsa yapıyorlar. Şimdi size bir örneğini göstereceğim.
Merhaba, isimli şahıs beni sürekli tehdit ediyor. Ailemin infosunu bulmuş. Eğer ona çıplak fotoğraflar atmasam kötü şeyler yapmakla tehdit ediyor sürekli.
Bu küçük kız çocuğunun yaşı 5 veya 6. Ama bu sapkınlar bu çocuğa da şantaj yapıyor. Bu örnekte ise istediklerini yapmayan bir kız çocuğunun anneannesini arıyorlar ve bıçaklandığını söylüyorlar.
Merhaba.
Ben Yaren Buse Anar'ın anneannesi olarak arıyorum sizi. Doğru mu?
Evet.
Yaren Buse bıçaklandı. <laughs>
Yaren Buse bıçaklandı.
Evet, sokakta, babasını arayın lütfen.
Tamam, hemen arıyorum ben.
Anneannesi korku ve panikle ne yapacağını şaşırıyor. Verilerinizin çalınması bununla da bitmedi. Çok daha fazla var. Ben diğer bölümlerde onları da anlatacağım. Plaka sorgusu da yapılabiliyor. Örneğin size ait veya ailenize ait bir araba plakası varsa TC'nizi girdiğinizde burada o araçlar da çıkıyor. Şimdi gelelim panel dışındaki bazı hizmetlerine. Bu hizmetlerden bazıları şu şekilde. Anlık konum, GSM kopyalama, otel kalma geçmişi, uçak check-in. Bunları sızıntı olarak ele geçirmiyorlar. Bazı memurlar üzerinden para karşılığı elde ediyorlar ve bu bilgilere sahip olmak isteyen sapkınlara çok yüksek fiyatlara satıyorlar. Özetle gördüğünüz gibi birisi size kafayı takarsa her türlü tehdit altındasınız. Küçük kız çocuğu olmanıza da gerek yok. Erkek de olsanız, kadın da olsanız bu tehditlere açık hale geldiniz. Ve ben bunları 2,5 yıl önce söylememe rağmen hiçbir adım atılmadı. Ve bugüne geldik. Neredeyse hiçbir televizyon kanalı bu açıklardan bahsedemiyor. Ben sizlere bu konuları anlatmaya devam edeceğim. Beni takip etmeniz ve takip ettirmeniz benim için çok değerli.